Haydi Bursa. Bayrağını al. Bu pazar saat 12'de Komara Meydanı'na bağımsız Türkiye mitingine gel. Haydi. Haydi Bursa. Papaya hayır demek için bu pazar saat 12'de Komara Meydanı'na gel. Haydi. Haydi. Haydi Bursa. Ne AB, ne ABD. Tek çare bağımsız Türkiye diyorsan bu pazar saat 12'de... ...Komara Meydanı'nda... ...Bağımsız Türkiye Mitingi'nde... ...beklenen önder... ...Profesör Doktor Haydarbaş'ın... ...Milli Ekonomi Modelini görmeye gel. O geliyor, o! Bu pazar saat 12'de... ...Komara Meydanı'na geliyor. Türkiye'nin... ...Atatürk'ten sonraki beklenen önderi... ...Profesör Haydarbaş... ...bu pazar saat 12'de... Fomara meydanına geliyor. Haydi Bursa. Var mısın?